Her türden müziği dinlerim. Kimseyi de dinlediği müziğe göre yargılamam. Aynı şekilde insanların müzik zevkine laf edenlere de aşırı uyuz olurum. Bu mobbingi genelde K-pop dinleyenlere veya yeni nesil Türkçe rap dinleyenlere yaparlar. Eee oğlum bunu dinleyenin kendisine saygısı yoktur falan filan. Ama bir şarkı gördüm var ya, hani her türden sanatçıya dinlememe rağmen nympea hariç, rap bu mu dedirtti.
Baby, baby.
Tamamen kadınları obje olarak gösteren bu şarkıyı akım yapmışlar. Ve akım yapanların çoğu da kadın. Gerçekten çok şaşırdım. E, yorumlamak da lazım. Söylediğim gibi kimsenin müzik zevkine laf etmem ama birazdan dinleyeceğimiz şarkıyı açıp dinliyorsanız, kulağınıza hoş geliyorsa kusura bakmayın, kulağınızı sikeyim. Şarkının adı Balotelli. TikTok'ta bu şarkıya akım yapmışlar ve videosunu çekenlerin çoğu da kadın. Yani anlamıyorum oğlum, kendinize hiç mi saygınız yok? Şarkının sözlerini sizler duyunca o kadar tiksineceksiniz ki. Hani siz de aynı şeyleri söyleyeceksiniz oğlum, bunların kendisine hiç mi saygısı yok? Yalnız dinlemeye geçmeden önce kardeş, öyle boş beleş izlemek yok. Yok ya. Abone oluyorsun, like'ını atıyorsun. Ben de sen yemeğini yerken dopamin ihtiyacını gideriyorum.
Momi Balotelli yanımda bir Latin bir İtalyan. Diyorum karıları deri kocaman olan karılar o kadar büyük ki arasında sığmayan su bağıran sesini koydum ala.
Oğlum kusacağım şimdi. Yani bu şarkının sözlerini her yerde aradım. Gerçekten her yerde aradım ve bulamadım. Yani o derece sapık ve berbat bir şarkı. Daha bu şarkının ilk on saniyesini dinledik ve kadınların kalçasından nasıl ilişkiye girdiğinden falan bahsetti. Uf. Ve yani böyle bir şarkıyla nasıl video çekebiliyorsunuz aklım almıyor. Tamamen kadınlar objeleştiriliyor ve sen bir kadın olarak ahım moruk deyip videosunu çekiyorsun.
Momi Balotelli yanımda bir Latin bir İtalyan. Seviyorum karıları kocaman olan karılar o kadar büyük ki arasında.
Yani kendinize de mi saygınız yok, hemcinslerinize de mi saygınız yok? Hani sözlerini falan da ezberlemişsiniz. Belli ki oturup da dinliyorsunuz. Ama bu dinlenecek bir şarkı değil. Melodisi hoşunuza gidiyor olsa bile toplumsal olarak bazı şeylere katkıda bulunmamak lazım. Sonuçta bana kalırsa şarkı tamamıyla sapıklık üstüne yazılmış. Bu şarkıyla birlikte dans ederek video yayınlamanız veya açıp dinleme kazandırmanız bile hiç etik bir davranış değil. Neyse devam edelim.
Onu ki o kadar derdi erken oldum klostrofobi bebe. Ben bunun içine nasıl gireyim? altmış kilonun altındaysan giy.
Evet, bu sefer de kadınların cinsel organından bahsedip klostrofobik gibi bir benzetme yaptı. Hani daha ne kadar iğrenç olabilir dedikçe. Yo yo. Kesinlikle kapatıyorum ama nympea dinlerim.
Baby, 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 baby.
Ya bu da dinlenmiyor ki amına. Neyse sakinim.
Balotelli yanımda bir Latin bir İtalyan. Seviyorum karıları kocaman olan.
Tamam kanka, en çok sevgili yapan, en çok kuralları çiğniyormuş gibi gözüken sizsiniz. Ya bunu da anlamıyorum. İlla herkese bir bad boy gibi gözükme çabası. Çok kural çiğneyen gibi gözükme çabası. Bilmiyorum, bana çok itici geliyor. Arkadaşlar sizler de Beyaz Kurt, Başo, Karınca Faruk ve benle birlikte canlı yayınlarda G T A oynamak istiyorsanız bana Instagram üzerinden ulaşabilir veya açıklama kısmından Grand Roleplay'e kaydolabilirsiniz. Benim referansımla kaydolursanız oyun içinde benden destek alabilirsiniz. Ayrıca kayıt olmayı tam anlamıyla öğrenmek için söylediğim gibi Instagram'dan bana ulaşın, sizlerle konuşurum. Grand Roleplay Çeşitli eventlerin bulunduğu, aynı zamanda sıradan G T A Online'ın yanında çetelerde bulunabileceğiniz veyahut istediğiniz meslekleri polis, çiftçi, taksici oynayabileceğiniz bir G T A sunucusudur. Yani normal G T A Online'ın sizlere sunmadığı gerçek hayat mesleklerini bu serverda gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca bunun yanında saymadığım bir sürü de meslek var. Dilediğiniz aileye katılabilir, katılmış olduğunuz ailenizle beraber savaşlara katılabilirsiniz. Savaşların yanı sıra birlikte insanlarla sosyalleşebilir, vakit de geçirebilirsiniz. Ha tabii ki bizle oynamak istiyorsanız bizim ailemize katılmanız sizler için daha iyi olacaktır. Ayrıca Grand Roleplay'de o kadar fazla meslek ve yapabileceğiniz aktiviteler var ki oyun oynarken vaktin nasıl geçtiğini anlayamıyorsunuz. Ben genelde saatlerce oyunda oluyorum. Sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Bu yüzden hepinizi açıklama kısmındaki linkten bekliyor olacağım. Ha bu arada aranızda hevesi olan varsa, şarkıcı olmak isteyenleriniz varsa yapıyorsun bir tane şarkı kardeşim. Yazıyorsun sözleri götleme çüksik. Yüklüyorsun TikTok'a ve bitti. Tebrikler. O boktan sapık şarkınla binlerce dans eden aşağılık kompleksine sahip insanlar var. Ya bu arada evet, erkeklerin de bu şarkıyla paylaşımda bulunması doğru bir şey değil ama kadınları halen anlamış değilim. Oğlum şarkıda basbayağı objeleştiriyorlar sizi. Ne bileyim kocaman kadınlar falan. Yok klostrofobik şeyler, tövbe estağfurullah. Hiç mi öz saygınız yok lan? Şimdi yorumlarda şey diyen olacaktır. Kardeşim kendin söyledin, kim ne isterse onu dinler. Ya zaten siz bir bok yiyorsanız buna ben nasıl bir müdahalede bulunabilirim? Hiçbir şey yapamam abi. Sen o boku yiyorsan ben sana dur kardeşim yeme mi diyeceğim. Sadece sana öneride bulunurum. Bence yeme. Normalde de herhangi bir şarkıyı dinlemeyin veya bir içeriği izlemeyin demem. Ne bileyim çıkıp da örnek veriyorum insanları K-pop dinliyor diye veya yeni nesil Türkçe rap dinliyor diye yargılamam. Hatta emin olun ki aylarca dinlediğim şarkıcı yüzünden dalga konusu bile olmuştum. Bu yüzden benim insanların zevk anlayışına ve renk anlayışına etik olduğu sürece saygım sonsuz. Ama kimse kusura bakmasın, bu şarkıyı dinleyene de şarkıyı yazana da saygı maygı duymuyorum. Ülkede zaten kadınlarla alakalı bin bir türlü olay oluyor. Cinayetler işleniyor. E sen bile tam anlamıyla kadınları objeleştirecek bir şarkı yayınlamışsın. Maalesef ne sözlerin ne de karakterin beş para etmiyor. Yani video çekenler de çok ucuz insanlar, kusura bakmasınlar.
Yanımda bir Latin bir İtalyan, seviyorum karıları. Deri kocaman olan.
Mesela bu zeki arkadaş da şarkının devamını söylemediği için ortamın içine dahil olmadığını düşünüyor ama maalesef ki I Q seviyesi çok yerlerde. Eğer sözleri çok yanlış buluyorsan, bir şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorsan bu berbat akıma dahil olmazsın, olur biter. Ha şarkının başını okumuşsun ha tamamını okumuşsun, ne fark eder? Şarkıyı zaten siz ünlü ediyorsunuz oğlum. Vallahi gerildim ya, daha fazla bir şey demek istemiyorum. Lütfen her önüne gelenin şarkısını büyütmeyin. En aptal şarkılar bile yüz binler dinleniyor. Özellikle bu tarz bir şarkıya bana kalırsa insanlar tepki koymalıydı. Ama onlar çıkıp şarkıyla dans etmeyi tercih ettiler. Neyse, umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır çünkü şimdilik size ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorum yapmayı unutmayın. Esenlikle kalın.